Herkes bu haberi bekliyor. Roblox ne zaman açılacak arkadaşlar? Hemen detaylara birlikte bakalım. Roblox biliyorsunuz geçtiğimiz sene kapanmıştı arkadaşlar. Ağustos ayında kapanmıştı. Ve bir sene sonra yani Ağustos iki bin yirmi beşte açılması gündemde olacak. C H P Milletvekili Mustafa Sarıgül konuyu araştırdı. Sayın Bakan'a da arkadaşlar bilgi verdi. Ankara ve İstanbul'da ofis kurması beklenen Roblox'un arkadaşlar büyük ihtimal ile Ağustos iki bin yirmi beşte açılması gündemde olacak. Kırtasiye T V'den ayrılmayın. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Roblox açıldığı zaman da yeniden haberi vereceğiz sizlere. Teşekkürler arkadaşlar.